Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
yüzde elli artışla üç bin liraya çıkarılan bayram ikramiyesi iki beş Nisan tarihleri arasında hesaplara yatırılacak. Zamlı emekli ikramiyesinden otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihine kadar emeklilik dilekçesi veren E Y T'liler ve E Y T düzenlemesi olmadan da emekliliğe hak kazanan diğer sigortalılar yararlanacak. Emeklilik dilekçesini bir Nisan'dan sonra verenler bu yılki Ramazan Bayramı ikramiyesini alamayacak. Emeklilik dilekçesini bir Nisan otuz bir Mayıs tarihleri arasında veren E Y T'liler ise Kurban Bayramı'nda zamlı ikramiyeden yararlanacaklar. Emekli veya hak sahiplerinin Nisan ayı içinde fakat bayram öncesi vefatı durumunda bayram ikramiyesini hak sahipleri alabilecek. Ölen eşinden veya anne babasından dolayı dul yetim aylığı alanların bayram ikramiyesi hisseleri oranında ödeniyor. Örneğin ölen eşinin emekli aylığının yüzde ellisi oranında dul aylığı bağlanmış olan eşe bin beş yüz lira, yüzde yirmi beşi bağlanmış olan kızına ise yedi yüz elli lira ikramiye ödenecek. Herhangi bir işte çalışmayan, kendi sigortaları nedeniyle gelir veya aylık alamayanlar eşinin aylığının yüzde yetmiş beşini almakta olduklarından iki bin lira ikramiye verilecek. S G K'dan birden fazla dosyadan gelir ve aylık alanlara en fazla ödenmeye hak kazandıkları dosya üzerinden ikramiye veriliyor. Bir kişi hem kendi çalışmasından dolayı emekli aylığı hem de ölen eşinden dolayı dul aylığı alıyorsa sadece kendi emekliliğinden dolayı üç bin lira alacak. İş kazası ve meslek hastalığı dolayısıyla sürekli iş göremezlik geliri alanlara sürekli iş göremezlik oranında bayram ikramiyesi ödeniyor. Meslekte kazanma gücü kayıp oranı yüzde yirmi beş olanlara yedi yüz elli lira, yüzde kırk beş olanlara ise bin üç yüz elli lira ikramiye ödenecek.